Kur'an-ı Kerim biraz daha farklı argümanlar kullanarak meseleyi anlatıyor. Ve ben meselenin öyle görülmesinden yanayım. Şimdi deniyor ki Allahu Teala nasıl olur da bir peygambere bir çocuğun kesilmesini emreder? Çünkü Kur'an'ın evrensel bir kuralı vardır. Bütün dini öğretilerde bu kural en başta kuraldır ki o Maide suresi 32. ayette yer alır. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekeennema katelen nase cemi'a. Yani bir cana karşılık olmaksızın ya da toplumda bir fesadı öngörme tehlikesi olmaksızın kim bir cana kıyarsa bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Ve men ahyaha, kim de bir cana hayatiyet kazandırırsa fekeennema ahyen nase cemi'a, o da bütün insanları diriltmiş gibidir. Böyle sebepsiz yere bir çocuğu öldürmenin bütün insanlığı öldürmekle eşdeğer olduğu öğretisinin herkes tarafından, hele ki peygamberler tarafından çok net bilindiği bir ortamda nasıl olur da Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'e oğlunu kesmeyi emreder? Bir defa sözün en başında şunu söyleyelim. Allah'ın böyle bir emri yok.
Nasıl yani?
Allahu Teala Hazreti İbrahim'e oğlunu kes filan demiyor.
Bu kıssalar ne peki?
Şimdi bakın.
Rüyamda gördüm oğulcuğum seni.
Dikkat.
Hani bahsettik ya babacığım, Allah ne emrettiyse sen onu yap.
Allah emretti diye bir ifade yok.
Çünkü peygamberlerin rüyaları vahiy biliyoruz.
Ha tamam. Tabii.
Yok.
Peygamberlerin rüyaları var da o rüyalarda görülen şeyler eğer ertesi gün veya bir süre sonra vahye dönüştürülürse vahiydir. Tek başına.
Nasıl hocam ya? Bütün rüyaları yani <laughs> vahiy yoluyla gelmiyor mu?
Bir rüya ertesi hayır.
Kur'an'da böyle bir ifade yok. Bir kere rüyalar vahidir peygamberin diye Kur'an'da bir ifade yok.
Ama öyle olduğunu görüyoruz.
Mesela peygamberimizin mesela bir rüyasının doğru çıktığı geçiyor Kur'an'da, o rüyayı doğruladı. Başka bir rüyasında mesela işte sizlerin gözünde onları çok gösterdik, onların gözünde sizi çok gösterdik, iş bir an önce bitsin gibi ifade var. Orada görüyoruz ki mesela peygamberimiz ve yanındakilerin mesela rüyası doğru çıkmamış. Onlar olduğundan az görüyorlar, bir an önce savaşa giriyorlar. Yani rüyalar eşittir, vahidir.
Ama orada bir başka beis var hocam. Orada cesaretlendirme, yani orada bir vahiy yok ama orada Allah-u Teala'nın bir başka hikmeti var.
Hayır, o olabilir ama vahiy mutlak olarak yok.
Orada cesaretlendirmek ordu için, bir cesaret aşılamak için o rüyayı gösteriyor.
Kur'an'da rüya eşittir vahiydir şeklinde bir eşitleme yok.
Değil mi?
Yani bu çok önemli yakalamak.
Yani bir peygamber rüyasında bir şey görürse o gördüğü şey ertesi gün yeni bir vahiy meleğiyle, yani vahye dönüştürülürse vahiydir. Bakın, eğer bu Allah'ın emri olsaydı bu yerine gelirdi. Eğer Allah'ın emri olsaydı Allah emrinden sonra vazgeçmez.
İmtihan olamaz mı hocam?
Hayır hayır.
Denemek için yapamaz mı?
İmtihan, tabii ki imtihan ama yani emir değil.
Ama Allahu Teala böyle bir şeyi emredip sonra vazgeçmiş olmaz. Sonra Allahu Teala'nın aklına başka bir şey geldi.
Peki kurban ibadetini buna dayandırmıyor muyuz biz?
Hayır hayır, yok canım, bundan çok daha önce kurban ilk insan neslinden beri var.
Ama öyle bilinmiyor mu hocam? İşte bu hadiseden dolayı
Hayır hayır, yanlış işte. Hazreti İbrahim'den değil, Hazreti Adem'den bu yana kurban var.
Maide suresinde vetlu aleyhim nebe ebne Adem'e bil hak iz qarraba kurbanen fetukubbile min ahadihima ve lem yutekabbel minel ahar diye meselenin Hazreti Adem döneminden itibaren geldiğini biz biliyoruz. Burada başka bir şey var. Şimdi bakın ayetinden, yani ayetten hareketle sözümüzü söyleyelim.
Evet hocam, buyurun.
Hazreti İbrahim Kale inni zahibun ila rabbi seyehdin. Diyor ki ben Rabbime doğru gidiyorum. O bana yol gösterecektir. Rabbi hebli mines salihin. Ya Rabbi bana salihlerden bir çocuk ihsan eyle diye dua ediyor. Saffat suresi 99 100. ayetleri okuyorum. Febeşşernahu bi gulamin halimin. Biz de ona yumuşak huylu bir oğlan çocuk, erkek çocuk müjdeledik. Felemma belaga ma'ahu sa'ye. Çocuk İbrahim'in yanında yürüme çağına gelince
Hı hı.
Kale dedi ki çocuk ya buneyye, Hazreti İbrahim dedi ki ya buneyye yavrucuğum inni ben era fil menami uykumda görüyorum.
Yavrucuğum.
Enni ezbehuke seni kesmekte olduğumu görüyorum. Rüyamda böyle bir şey görüyorum. Fenzur maza tera. Yani bak ki ne görüyorsun, yani ne diyorsun bu konuda? Ben seni kesmekte olduğumu görüyorum. Allahu Teala ona sen oğlunu kes diye herhangi bir şey söylemiş değil.
Söylese zaten ifade böyle olmaz. Allah bana bunu emretti oğulcuğum, ne yapalım falan gibi ifade olur.
Allah bana öyle gösterdi derdi. Halbuki hani görüyorum. Bir de bu bir süreç halinde herhalde biraz devam ediyor bu iş. Çünkü bunu yorumlayanlar rüyamda seni kestiğimi gördüm diye geçmiş zaman kalıbıyla ifadeyi şekillendiriyorlar. Öyle değil. İnni era görüyorum ben. Bir süreç. Ben bunu bir takım dinler tarihçisi arkadaşlarla konuştum. Yani o dönemde böyle çocukların kurban edilmesi diye böyle bir şeyler mi vardı? Evet vardı. Öyle bir, yani toplumların öyle bir şeyi var. En kıymetli şeyinden mahrum bırakılmak diye. Muhtemelen Hazreti İbrahim o psikolojiyle oğlunu kaybetmiş olma. Hani Sare'den doğma oğlunu veya Hacer'den doğma oğlunu, ya ilk oğlunu ya da asıl hanımından olan ilk oğlunu kaybetme korkusunu içinde yaşıyordu. Ve muhtemelen o korku, evet o korkuyla rüyasında bunu görüyordu.
Psikolojik olarak bu rüyayı gördü diyorsun. Peki hocam şöyle bir durum da mı yok o zaman?
Rüyasında.
Çünkü ben soruyorum, yanlış bir şey varsa da düzeltirim diye soruyorum. Lütfen yanlış anlamayın.
Evet.
Şimdi bir oğlum olsun, onu senin adına kurban edeceğim diye bir mesele de mi yok
Hayır. Hayır.
Hiç yok, hiç
Hayır.
duasında?
Hayır yok işte.
yok, hiç yok öyle bir şey canım.
Ahan dua burada. Rabbi hebli mines salihin. Ya Rabbi bana salihlerden bir çocuk ihsan eyle diyor. Febeşşernahu bi gulamin halim. Biz de ona halim selim bir çocuk müjdeliyoruz. Olanı bu. Onu sana adıyorum, onu senin yolunda keseceğim. Öyle bir adak söz konusu değil. Kur'ani verilerde böyle referanslar yok. Olanı bu. Ve bu sadece burada geçiyor. Başka bir yerde bu konu da yok yani.
Sadece Saffat suresinde.
Sadece Saffat suresinde geçiyor.
Yani siz diyorsunuz ki o dönemde çocuğunu kurban etme durumu vardı. Bu durumdan etkilenmişti Hazreti İbrahim.
Bu aldığım, bunun kitabi karşılığı yok. Yani bu ayetlerde böyleydi de öyle çıkartıyorum demedim.
Bir takım arkadaşlara sordum, yani bu nasıl bir şey olabilir? Çünkü Allahu Teala'nın böyle bir şey emretmiş olması mümkün değil. Allahu Teala sebepsiz yere bir çocuğu babası tarafından kestirme emrini vermez. Öyle bir şey olmaz.
Bir de Kur'an'ın hiçbir yerinde de peygamber Allah'ın emrettiği bir şeyi oğluna ben bunu yapayım mı yapmayayım mı bak sen ne söylüyorsun diye danışmaz.
Burada danışma mı var hocam, söylüyor mu?
Allah emrettiysen böyle tabii söylüyor, paylaşıyor.
Tabi diyor ki fenzur mâzâ tera. Bakalım ne diyorsun?
Sen de bir bak bakalım ne. Hiçbir peygamber mesela bir Kur'an'ın hiçbir yerinde peygamberin sırf rüyayla emir aldım, ben onu farz yerine getiriyorum şeklinde bir şey yok.
Ne görürsün?
İki, peygamberin aldığı bir emri herhangi birine danışarak beraber bakarak ne yapacağını karar vermesi gibi bir şey yok. Allah'tan bir emir aldığına zaman. Üç, burada Allah bana emretti şeklinde bir ifade yok olay sunarken. Yani bu üçünü tespit etmek önemli.
Evet. Orada diyor ki işte çocuk kale, bu defa çocuk babasına diyor ki ya ebeti babacığım if'al ma tu'mer. Sana ne emrolunuyorsa sen onu yap. Sana emrolunmakta olan şey neyse sen onu yap. Senin emri, yani sana Allah ne yapmanı emrediyorsa sen onu yap.
Ama hocam burada da bir çelişki yok mu yahu?
Yok yok. Yani
Yani çünkü diyorsunuz ki rüyası bir emir değildir, vahiy değildir ama çocuğun cevabı Kur'an-ı Kerim'de sana ne emrediliyorsa onu yap oluyor. Yani sanki bir vahiymiş gibi bir
Çocuğun cevabı o.
hayır ama yok ya, bu çocuğun sözü.
cevap geliyor bu.
Ama çocuk öyle bir şey sanıyor olabilir. Çocuğun sanması ayrı, içeriğin o.
Ben o yörede, yani o yörede böyle bir geleneğin olabildiğini ve bundan çocuğun da babanın da etkilendiği kanaatindeyim. Ama Allah-u Teala'nın böyle doğrudan oğlunu kes diye bir emri yok. Eğer öyle bir emri olsaydı Caner Bey'in dediği gibi baba, bir peygamber baba Allah'ın bir emrini yerine getirmede biriyle öbürüyle istişare filan etmez.
Oğluna sormazdı.
Bu emirse uygulanır. Bu emir olsaydı Allah o emrinden vazgeçmezdi zaten. Nitekim devam eden ayetlerde diyor ki işte felemma eslema ve tellehu lil cebin, Allah'a teslimiyet gösterdiler ikisi de. Böyle alnı üzerine yattı. Ve nadeynahu en ya İbrahim. İşte burada Allahu Teala'nın hitabı devreye giriyor. Biz seslendik, dedik ki ey İbrahim, kad saddakte rü'ya. Sen rüyanı böyle doğrulattın. Tamam. Senin gördüğün rüyayla ilgili yapman gereken buydu. Bu kadar. Sakın ha çocuğu filan kesme. İnna kedalike neczil muhsinin. Biz işi düzgün yapanları ödüllendiririz. İnne haza lehuvel belâul mubin. Bu büyük bir imtihan idi. Ve fedeynahu bizibhin azimin. Biz bunun yerine büyük bir kurbanlık ona fidye verdik diye meselenin çocuk kesme ile alakalı değil, görülen bir rüyanın böyle yorumlanmasının bir felakete dönüşmesini Allahu Teala'nın engellemesinden söz ediliyor.